Organ nakli farklı türleriyle karşımıza çıkabiliyor. Canlıdan alınan organların nakli söz konusu, bir de kadavradan alınan organların nakli söz konusu.
Evet.
Canlıdan alınan veya işte kadavradan alınan organlar için insandan alınan organlar, bir de insan dışı hayvanlardan alınan organlardan yapılan nakiller olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki bu beden, sahip olduğumuz, kullandığımız bu beden bize ait bir beden değil. Yani mülkiyeti bize ait bir beden değil.
Evet.
İntifağı, menfaati, kullanım hakkı bize ait olmakla beraber bu beden üzerinde tasarruf etme imkanımız yok. Bu hem dini olarak böyle, hem bugünkü mevzuata, mer'i hukuka baktığımız zaman da böyle. Nereden anlıyoruz bunun böyle olduğunu? Mesela vücut benim değil mi kardeşim? Hayat benim değil mi? İstersem hayatımı sonlandırırım diyene bu imkanı tanımıyorlar. Hatta bazen böyle gülünç kanunlar
Hı hı.
ortama atıldığında filan ülkenin kanunları arasında intihar yasaktır, intihar eden şu kadar ceza alır diye kanun maddelerinin olduğundan bahsedilir.
Evet.
Halbuki intihar edene ne ceza vereceksin? Adam ölmüş gitmiş. Ama öyle değil tabi. Yani bu intihar eğer yasaksa intihara teşebbüs de yasaktır. Ve asıl kastedilen burada intihara teşebbüs.
Hı hı.
Yani bu vücut, bu sahip olduğumuz beden mülkiyeti bize ait olan bir nesne değil, bir varlık değil. Bunu Allah bize bir emanet olarak vermiş. Bu emaneti en iyi şekilde koruyup kullanmamız ve en güzel bir surette muhafaza etmemiz bizden istenmiş ve buna bağlı olarak da bir takım ibadetler yüklenmiş bu bedene, bu vücudumuza.
Hı hı.
Buradan hareketle anlıyoruz ki vücut dediğimiz, beden dediğimiz ve birçok organdan meydana gelen bu yapı bize ait bir yapı değil. Bize ait olmayınca da bize ait olmayan bir maldan hibede bulunmak, bağışta bulunmak, onu bir başkasına bir bedel karşılığında veya bir bedel olmaksızın aktarmak da mümkün değil.
Yani mesela bugün için düşünecek olursak Suriye'de insanlar zor durumdalar.
Hı hı.
Irak'ta kardeşlerimiz zor durumdalar. Efendim dünyanın farklı yerlerinde açlıkla mücadele eden insanlar var, ihtiyacı olan kimseler var. Biz de bunlara yardım etmeyi düşünüyoruz. Kendi paramız yok, imkanımız yok. O zaman ne yapıyoruz? Bir başkasının imkanlarını buraya onun izni olmaksızın, onun müsaadesi olmaksızın kanalize etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu nasıl yanlış bir tasarruf ise bize ait olmayan, bize emanet olarak verilen, bırakılan bir beden üzerinde, bir ceset üzerinde de tasarruf etme hakkına sahip değiliz. Burada belki soruyu şöyle sormak lazım. Allah Teala her şeyin sahibi olmak ve bizim bedenlerimizin, vücutlarımızın da maliki olmak hasebiyle bir canlıdan bir başka canlıya organ nakline müsaade eder mi etmez mi?
Evet.
Türünden bu soruyu sormak lazım. Dinimizin bu konuya bakışını bu noktadan irdelemek lazım.
Hı hı.
Şimdi öncelikle kolay olan kısımlarını söyleyelim. Çünkü konu çok boyutlu bir konu.
Evet.
Öyle evet veya hayır diyerek geçiştirilebilecek bir konu değil. Öncelikle şunu söyleyelim. Hayvanlardan ki hayvanları Cenab-ı Allah bizim hizmetimize, yani insanoğlunun hizmetine amade kılmıştır. Koyunuyla, keçisiyle, sığırıyla, bunlar eti yenen etinden, sütünden, yününden istifade edilen hayvanlar. Bunların dışında kedisiyle, köpeğiyle bütün hayvanlar insanoğluna hizmet etmek üzere vardırlar. Bunların bazısından direkt hizmet almaktayız, bazılarından da dolaylı olarak hizmet almaktayız. Bugün mesela insanlar köpek seviyorlar, kedi seviyorlar. Yani onlar da sevgi cihetiyle bu hayvanlardan istifade ediyorlar. Dolayısıyla hayvanlardan yapılan bir organ nakline dinimiz şeksiz, şüphesiz evet diyor.
Hı hı.
Yani mesela adamcağızın gözü çıkmış, kötü bir manzara oluşturuyor. Bir kuzudan göz nakli yapmışlar. Bu tamamen estetik kaygılarla, yani görünüş güzel görünsün diye yapılmış. Eskiden yapılırmış. Şimdi artık yapılmıyor herhalde. Buna ihtiyaç görülmüyor. Böyle bir uygulama caiz. Veya işte insana yakın olan bir takım hayvanlardan alınabilen ve insana nakledilebilen organların alınması, nakledilmesi caiz. Ama insanın insana organ vermesi meselesine gelince ölmüş olan kadavradan organ naklinin caiz olduğunu alimlerimiz söylerler. Nihayetinde bu beden toprağa vereceğimiz bir kurbandır. Mevlana Hazretleri'nin de deyimiyle toprakta çürüyecek ve gidecektir. Dolayısıyla o kadavradan alınabilen, işte ne bileyim göz korneası vesaire filan bir takım unsurlar alınabiliyor. Bunları almak ve kullanmak caizdir. Ama ölmemiş olan bir insandan organ nakli yapabilmek için burada bir takım şartlara riayet edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunların başında bu insana zarar verilmemesi ilkesi geliyor.
Evet.
Mesela kan da insanın bir parçasıdır. Kan nakli yapılabilir mi? Yapılabilir. Niye yapılabilir? Çünkü kan vermek zaten insanın sağlığı için gerekli olan bir şeydir. Dolayısıyla hem kan vermek suretiyle sağlıklı olmayı hem de bir başkasının sağlığına katkı yapmayı hedefleyerek kan verebiliriz. Vermemiz teşvik edilir. Hatta ve hatta bu hususta kampanyalar, seferberlikler ilan edilmeli ve insanlarımız kan vermeye teşvik edilmeli.
Evet.
Bu hem verici için hem de alıcı için tabiri caizse hayati önem taşıyan bir husustur. Buna benzer yine verici için, yani organını veren kimse için sağlık olabilecek bir şeyi vermek şeksiz şüphesiz caiz olarak görülmüştür.
Evet.
Ama eğer vericinin hayati bir riske girmesi söz konusu ise
Hı hı.
bu durumda organ nakline fetva vermek çok güçtür.
Evet.
Çünkü insan hayatı kutsaldır. Her insanın hayatı kutsaldır. Yani hasta insanı yaşatmak için bir insanın ölümüne sebebiyet vermek veya onun hayati organları üzerinde bir tasarrufta bulunup onun sakat kalmasına sebep olmak da mümkün değildir.
Hı hı.
Hocam ben askerdeyken kan vermeye gitmiştik topluca arkadaşlarla. Herkesten kan aldı doktor. Bana gelince tansiyonum düşük çıktı. Tehlikenin bulunduğunu söyledi. Yani kan alırsa eğer bende bir tehlike yaratabilir diye kan alma işlemini iptal etti benden.
Doğru olan bu. Yani burada bir defa dikkat edilmesi gereken husus aslın, yani vericinin sağlığına bir halel gelmemesi, bir sıkıntı gelmemesi meselesidir.
Evet.
Yani siz Türkçemizde güzel bir deyim var, dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak diye. Birinin hayatını kurtaracağım diye bir başkasının hayatını tehlikeye atma hakkına sahip değilsiniz. Dolayısıyla bu noktada önceliklenmesi gereken ve asıl yoğunlaşılması gereken konu verici ile ilgili bir sıkıntının oluşmamasıdır. Bu noktada tıp dünyası da tabii kendi arasında henüz bir sonuca ulaşabilmiş değil.
Evet.
Yani mesela beyin ölümü gerçekleşmiş deniliyor. Hayati fonksiyonları ve organları artık geri dönüşü olmayacak şekilde bitmiş ifadesi kullanılıyor. Bunlar ölümü tanımlayıcı ifadeler midir, değil midir? Bu bir tartışma konusu. Genelde hukukçularımız, özellikle de İslam hukuku alanında çalışanlar, beyin ölümünü bir ölüm kabul etmiyorlar. Beynin, kalbin, bütün hayati azaların artık durması ve geri dönüşü olmayacak bir şekilde sona ermiş olmasını şart olarak koşuyorlar.
Evet.
Yani mesela bir adam kalp krizi geçirmiştir, kalbi durmuştur ama suni teneffüs yaparak, kalp masajı yaparak onun hayata döndürülmesi mümkündür. Buna birçok noktalarda şahit de oluyoruz. Yarım saat kalp masajı yapıyorlar veya işte bir saat suni teneffüs yapıyorlar. Nihayetinde adamcağız tekrar kalbi çalışmak suretiyle hayata dönmüş oluyor. Dolayısıyla bu tür bir durum da söz konusu olmaz. Tamamen ölmüş birinden organ nakli yapmak söz konusu olursa buna ağırlıklı olarak alimlerimiz, hocalarımız caizdir şeklinde fetva vermişler. Ama ölmemiş olan
Hı hı.
doktorlar 3 kişi 5 kişi bir araya gelip diyorlar ki ölmedi ama ölecek. Dolayısıyla öldükten sonra da bunun organlarını almanın bir anlamı yok. Çünkü ölmüş bir insanın organları artık başkasına da nakletseniz bir fayda temin etmiyor.
Fayda ver.
Dolayısıyla ölmeden önce organlarını alalım şeklinde yapılan teşebbüs birçok açıdan problemlidir, sakıncalıdır ve haramdır. Bunlardan bir tanesi, bir defa ölmemiş bir insanı öldürmeye teşebbüs ediyorsunuz. Öldürüyorsunuz. Yani teşebbüs de sınırında kalmıyor, öldürmüş oluyorsunuz.
Evet.
Ölüm sadece nefes alıp vermenin durması şeklinde tezahür etmiyor. Ölümle ilgili birçok alt detaylar var. Dolayısıyla bir kimsenin işte 3 dakika önce fişinin çekilmesiyle 10 dakika sonra fişinin çekilmesi arasında ortaya çıkacak olan birçok hukuki mesele söz konusudur.
Evet.
Dolayısıyla buralarda da bir takım sıkıntılar olacağı için ölümün tabii olanını tercih etmek durumundayız. Yani bu meseleler çok ince, teferruatlı meseleler olduğu için değerli dinleyenlerimizin de kafalarını karıştırmak istemeyiz.
Hı hı.
Her şeyde bu radyomuz aracılığıyla anlatma imkanına sahip değiliz.
Evet.
Bunlar daha çok kişiye özel meseleler olmak durumunda ve böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalan Allah bütün hastalarımıza hayırlı şifalar ihsan etsin, afiyetler versin.
Hı hı. Amin.
Sıhhat en önemli peşinden koştuğumuz bir araç, bir durum. Çünkü sıhhat olmayınca dininizi de yaşama imkanını bulamıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla insanlar şifa bulmak için, iyileşmek için ellerinden gelen gayreti göstermekle mükellefler. Ancak bu bir başkasının sağlığı hesabına olmamalı. Yani başkası hastalansın ben iyileşeyim. Başkasının vücut bütünlüğü zedelensin, ben sağlamlaşayım türünden bir düşünce yanlıştır ve savunulamaz. Ama böyle bir sıkıntı olmaksızın insanların birbirlerine yardımcı olmaları tasvip edilen, teşvik edilen bir husustur. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarını anlatırken Müslümanın Müslüman üzerine 5 hakkı vardır. Bir rivayette de yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka münasebetle bir yerde söylediğinde de 6 hakkı vardır demiştir.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesini de hastalandığında kardeşini ziyaret etmek olarak belirtmiştir. Bu ziyaret kelimesi gidip ne nasılsın, iyi misin, Allah şifalar versin diyerek dönmek demek değildir. Bu ziyaretin manası o kadar geniş ve derindir ki onu eski sağlığına döndürebilecek her türlü mekanizmayı seferber etmek anlamına gelir.
Evet.
Bu tabi kademe kademedir. Kişinin birinci derece yakınlarının ziyareti veya işte ilk hastalandığındaki orada bulunan kişinin yapması gereken, ki bu da aslında bir tür ilgidir, alakadır. Mesela yanınızda biri kalp krizi geçirdi. Hemen ben onun oğlunu arayayım, gelsinler ilgilensinler deme lüksünüz yok.
Evet.
Yani onun oğlu yerine ilk yapmanız gereken şey hemen 112 acil servisini arayıp bir ambulans istemek, bir doktor istemek. Eğer imkanınız varsa, bu bilgiyi önceden almışsanız ilk yardım muamelesini yapmaya başlamanız lazım.
Hı.
Bu hususta yeri gelmişken onu da söyleyelim. Aslında herkesin, her Müslümanın ilk yardım bilgisini alması gerekiyor.
Evet, eğitimleri veriliyor hocam.
Bu eğitimlere katılmak gerekiyor. Bunların yaygınlaştırılması gerekiyor. Nasıl zaman zaman yangın tatbikatı yapıyorsak bu tür tatbikatları da yapmamız gerekiyor. Çünkü mesela Anadolu'muzda güzel bir deyim vardır. Der ki komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Evet.
Yani yine ev alma komşu al denir. Niye? Çünkü sana ilk yardımı yapabilecek insandır komşu. Yani Allah muhafaza etsin bir kalp krizi geçirme söz konusu olsa çoluk çocuğun hemen komşunun kapısına dayanacaktır. Oradan yardım isteyecektir. Dolayısıyla bu bilgileri de aman efendim bana lazım olmaz diye göz ardı etmemek lazım. Yani gelmişken sevgili dinleyicilerimizden de istirham edelim.
Evet.
Yani bu tür kurslara katılalım. Bu tür kurslar nerede açılıyorsa onu da kardeşlerimize, arkadaşlarımıza duyuralım.
Hı hı.
Bu kurslara katılmayı teşvik edelim. Hayat kurtarmak, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bir kişinin hayatını kurtarmak, bütün insanlığın hayatını kurtarmak gibidir.
Evet.
Dolayısıyla hayat kurtarıcı her türlü eylemin içerisinde olmamız lazım. Ama tekrar konuya dönecek olursak, yani kendimize ait olan imkanlarla bunu yapmamız lazım.
Evet.
Yani birinin ameliyat olması lazım. Hayati ehemmiyeti var bu ameliyatın. Kendi paramızla bu ameliyatın yapılmasına katkıda bulunabiliriz. Efendim bir yerden çalarak, bir yerden hakkımız olmayan bir şeyi alarak bunu yapmamız durumunda o hayat kurtarmanın sevabına nail olamayız. Dolayısıyla bu hususa dikkat etmek gerekiyor. Tekrardan hatırlatalım. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya olan kardeşlerimiz bizzat kendileri olayı anlatarak, durumlarını anlatarak ilgili mercilere danışarak çözmenin yoluna gitmeleri gerekiyor.